Merhabalar, saat 21.30'un önemi, gümüşün son 13 yıldaki en yüksek rakamı ve ekonomi derslerinde anlatılan bilgilerin bugün İran ve İsrail savaşıyla ters köşe olması, ben boşa çıkması demeyeceğim. Bu üç tane önemli husus var. Bu üç önemli hususla ilgili sizlere detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. 2,5 ile 3 dakika arası sürer. Çok fazla sürmeyecek, çok fazla zamanınızı almayacağım. Ve videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. 21.30 Fed'in 21 enflasyon rakamı açıklanacak. 21.30 Powell'ın açıklamaları. Biliyorsunuz Powell'a Trump'ın inanılmaz bir baskısı var. Piyasa bir faiz öngörüsü görmüyor. Pardon, 21'de faiz açıklanacak enflasyon diye, çok özür arkadaşlar. Öngörmüyor piyasalar, onu söyleyelim. Trump'ın inanılmaz bir baskısı var. Bir de şimdi üstüne İran-İsrail gerginliği. Bu aşamada nasıl bir şey söyleyecek Powell? Bunu herkes bekliyor. Yani bugün 21.30 belki son zamanlarda önemli olmadığı kadar önemli, saat 21.30. Gümüş son 13 yılın en yüksek seviyesinde, ons anlamında 37.20 dolarda. Şu an 37.19'du. Şimdi gümüş tarafında arkadaşlar şöyle bir durum var. Gümüş sadece altına dayalı olarak yükseliyor. Son zamanlarda altının aşırı yükselmesi gümüş ve platine gidişleri hızlandırdı. Ancak gümüşte asıl anlamda beklenilen işte sanayi tarafı, elektrikli araç tarafı, gümüş hale buralardan bir şey almadı, beslenmedi. 2026 başıyla da beraber arkadaşlar burada açık ve net söyleyeyim. Yapay zekada kullanılacak olan güneş panelleriyle beraber, tamam mı arkadaşlar? Çünkü 2030'a kadar ChatGPT'nin kurucusu olsun, Grok işte kurucusu Elon Musk, Gemini'nin kurucusu işte Google, bunların arkadaşlar dünyadaki 8 milyar insana da bu programları kullandırma çabaları var. Kullandırma amaçları var ve bunlar için de tabii önemli olan güneş panelleri. Buna başka videoda çok geniş gireriz çünkü bugünkü normal elektrik yetmiyor. Yani ChatGPT'nin Amerika'da tek başına kullandığı enerji Amerika elektriğinin, Amerika enerjisinin %20'si sevgili arkadaşlar. Buradan artık hesaplayabilirsiniz durumu. Ve 1,5 milyar insan kullanıyor şu anda ChatGPT'yi. Şimdi arkadaşlar gelelim ekonomi derslerindeki Anlatılanların bugün İran-İsrail savaşıyla boşa çıkmasına, altının şu an uçması lazım, kasıp kavurması lazım ve aracı kuruluşlardan, yatırım kuruluşlarından sene sonu için düşüşler öngörülmeye başlandı. Bu çok enteresan bir şey. Yani bu kuruluşlar 3200-3300'e düşürdüler sene sonunda. Ons altını aslında 4000-4500 demeleri lazımdı. Şu an tersine bir mantık işliyor, onu söyleyelim. Borsalar işte bir gün yükseliyor, bir gün düşüyor falan. Borsaların şu an yerle bir olması lazım. Çünkü Hürmüz Boğazı da konuşulmaya başlandı. Eğer Hürmüz Boğazı kapanırsa zaten geçmiş olsun. Onun dışında baktığımızda diğer taraflarda işte gümüşte, platinde vesaire hiçbir yerde bir yükseliş yok. Çok enteresan bir süreç. İran-İsrail savaşı diyoruz. Büyük ihtimal piyasa şunu satın alıyor arkadaşlar. Bunu önceki videomda da söyledim. İsrail'in bir açıklaması vardı, 14 günlük bir süreç. Bir de Amerika'nın desteği olmadan nükleer tesislerini ciddi anlamda vurabilecek gücü, kapasitesi İsrail'in yok. Onun için bu şeylerin bu iki devletin mücadelesinin biraz samimi bulmuyorlar gibi mi? Ya da neden bir yükseklik olmuyor? Gerçekten anlaşılabilmiş durumda değil. Bu olaylar başladığında gram altın 4350 idi. Bugün 4289'larda. Aksine de düşüyor. Aksine yükselmesi gerekirken düşüyor. 2,5-3 dakikayı aştık, farkındayım ama mümkün mertebe işte kısa tutup sizi sıkmama derdindeyim. Video bu kadar. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayınız.